Kur'ân'dan Damlalar, anne babanıza öf bile demeyin. Cennet annelerin ayakları altındadır. Hazreti Muhammed. İsra Suresi yirmi üç. Rabbin farz kıldı. Anne babanıza iyi davranmanızı, onlara öf bile dememenizi ve onlara kötü davranmamanızı ve onlara hep güzel sözler söylemenizi. Anne ki seni dokuz ay etinden, kanından, canından besledi. Anne ki seni acıyla lakin mutlulukla doğurdu. Anne ki seni emzirdi, kustun temizledi, altına ettin temizledi. Anne ki senin için çırpındı, yemedi, sana yedirdi. Anne ki sen ağladığında ağladı, kalbi dağlandı. Anne ki senin için koştu, didindi, durdu, çalıştı. Anne ki sen hastalandığında o da hastalandı. Anne ki sen hastaneye yattığında baş ucundan ayrılmadı, seninle ağladı, iyileşmen için ne dualar etti. Anne ki hep yanında oldu. Başına bir şey gelmesin diye sana öğütler verdi. Anne ki sen okula başladığında senden daha çok heyecanlandı. Anne ki senin eğitimin için her şeyini feda etti. Anne ki sen evlendiğinde senin eşin üzmesin diye içinde kartal hissiyle kayınvalidelik yaptı. Annen ki torunun oldu, torunu için yine çırpındı, koştu. Baban ki hep duygularını içinde sakladı. Baban ki sen acı çektiğinde gözyaşlarını gönlüne akıttı. Baban ki senin iyi olman için koştu, durdu. Baban ki senin her şeyini hissetti. Baban ki sabah erkenden kalktı, senin için çalışmaya gitti. Baban ki kendi yemedi, sana yedirdi. Kendi giymedi, sana giydirdi. Baban ki senin için yeri geldi, öldü.
Kırma anne babanın kalbini. Anne babanın kalbini kıran ilahi sistemi sarsar. Bağırma anne babana, kırma onun kalbini. Bil ki senin vücudun yaptığının karşılığını muhakkak verir. Anne babana iyi davran ki senin evlatların da sana iyi davransın. Unutma ki sen ne ekersen onu biçersin. Anne babanın evladına olan rahmeti bizzat Allah'ın rahmetidir. Bir kadın elinde çocuğuyla Hazreti Muhammed'in yanına gelir ve sitem içinde sorar. Ya Muhammed, Allah'ımı daha merhametli yoksa ben mi? Hazreti Muhammed, sence bunun cevabı nedir? Kadın cevap verir. Ben ya Muhammed, ben bu çocuğumu ateşe atar mıyım? Elbette atmam. Peki Allah kullarını nasıl atar? Hazreti Muhammed cevap verir. Merak etme. Allah'ın merhameti tüm alemleri sarmıştır. Kullarını asla yakmaz. Kullar kendi yaptıklarıyla kendilerini yakarlar. Anne babanın sevgisini hiç unutma. Anne babanı hep ara, sor. Hep anne babanın elini öp, onlara sarıl. Anne babanın duasını al. Ve bil ki anne babanın duası sema aleminde nice kapılar açar. Kırma anne baba kalbini. Anne babanın kalbini kıran yerleri gökleri sarsar.